Herkese merhabalar. Danışanlarımdan Özlem Hanım'la birlikteyiz. Kendisi Bayan Kahkaha ve çok eğleniyoruz birlikte. Bir sürü iş yaptık. Bugüne kadar gülmemek için de kendimi zor tutuyorum. Hipoksi yaptık, L P G yaptık. Geçen Kasım ayında Cosmelan yaptık. Aslında çok söz dinleyen bir hanımefendi kendisi ama arada böyle kaçamaklar yapıp e, sözümüzden çıktığı da oldu. Ama biz bütün o onun sistemlerine rağmen cildinin lekelerinden arınmasını sağladık ve Cosmelan'dan biraz bahsetmek istiyoruz. Birlikte neden? Çünkü yaz döneminde lekeler böyle geri geliyor gibi olur. Aynı zamanda işte yaz döneminde lekelerinizin arttığından bahsedersiniz. Özlem Hanım'la beraber neler deneyimledik, neler oldu, yaz döneminde de şu anda neler yapıyoruz? Biraz bunlardan bahsedelim. Evet, nasılız? İyi miyiz?
Gayet iyiyiz.
Gayet iyiyiz.
<chuckles> Eski lekelerimden sonra bu hâle geldiği için çok mutluyum tabii. Çok koyu lekelerim vardı bıyık bölgemde ve alnımda. Onlardan sayenizde, eee, çok hafiflettik. yüzde yüz geçmedi ama tabii ki bu da yaza denk gelmesinin de biraz etkisi oldu. Ben birazcık da ya yaramaz bir danışanım. <chuckles> Tatile gittim, biraz aksattım falan <chuckles> ama toparlıyoruz.
Şimdi önemli olan ne demiştik? Güneş koruyucumuzu düzenli kullanacağız demiştik.
O kesinlikle. Onda da hiç e ama orada ben gayet kullandım.
Cosmelan'ın gayet kullandınız.
Evet.
Cosmelan devam kremimizi kullanıyor muyuz?
Kullanıyoruz. Eee, bir ara üçe çıkmıştık. Sabah, öğlen, akşam. Arada sabah akşam. Devam o.
Cildimizin durumuna göre aslında bizim burada yaptığımız şey, amaçladığımız şey cildimizdeki lekeleri baskılamak.
Cildimizi Evet.
Yaz dönemini böyle atlatacağız ve sonrasında yine kış döneminde lekeyi destekleyen, yani leke bakımlarını, lekeyi baskılamayı tedavi edecek yöntemlerle devam ediyor olacağız. Peki siz süreçten memnun kaldınız mı?
Çok memnun kaldım. Şöyle, maskeyi kullandıktan sonra o ilk bir süreçte yoğun bir soyulma oldu. Onu o birazcık ilk etapta şey yapıyor ama ondan sonra kremleri kullandıkça zaten cilt parlıyor. O lekelerin rengi gidiyor. İnsanın morali yerine geliyor. E, o kendini öyle görüyor olmak moral oldukça daha motive oluyorsun, kullanmaya devam ediyorsun. Ben şu an geldiğimiz noktadan, yani lekelerimin bu seviyeye gelmiş olmasından çok memnunum.
Biz bu arada bunu size yani Temmuz ayından böyle sesleniyoruz, ulusa ses, sesleniş şeklinde. Ee, ki şu anda güneş ışınlarına çok fazla maruz kalmana rağmen lekelerin o Kasım ayıyla bugünkü noktası arasında ciddi bir fark var.
Evet. Evet. Evet.
Ee, gayet de başarılı bir şekilde bu süreci yönettik.
Evet.
Peki,
Evet. Gelelim.
şimdi <laughs> gelelim, gelelim asıl meseleye.
<chuckles>
<laughs> Şimdi bizle beraber hipoksi ve L P G süreciniz de devam ediyor.
Evet.
E, bu süreçlerden nasıl bahsedersin?
Şöyle, eee, ben genel olarak zaten kilo olarak bir kay yani kilomu azaltmak gibi bir hedefim yoktu. Benim en büyük hep hedefim ofiste çalıştığım için, sürekli oturuyor olduğum için kendimi çok yayılmış, daha böyle şey hissediyordum. Hep beraber ona da el attık. Çok şükür, eee, sıkılaştık, vücudum şekillendi. Kendimi dediğim gibi aynada öyle gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum.
İnceldiniz mi?
İ çok fark etti.
Beklentilerinizi karşıladık mı efendim?
Ben tabii, böyle santimlerle küçülmek gibi, böyle o kadar olacağını da hayal etmediğim için ölçümler yapıldığında, o santimler gittiğinde her seferinde çok mutlu ayrılıyorum.
Ay çok şımarıyorum böyle olunca, güzel oluyor.
<chuckles> Gerçekten hem leke konusunda da hem, eee, incelmem, sıkılaşmam konusunda da her şey için çok teşekkür ederim ya.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Siz de Özlem Hanım'ı duydunuz. Bize Özlem Hanım'la L P G yaptık, hipoksi yaptık, Cosmelan yaptık. Bunları tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim ama mutlaka burada yaptırmalarını tavsiye ederim. <chuckles> Bu güler yüzle, bu enerjiyle.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Özlem Hanım'ı duydunuz. Sizi tüm hizmetlerimiz için merkezimize bekliyoruz. Başka bir danışanımın deneyimiyle devam ediyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın.